yirmi bir Haziran Cumartesi akşamı itibarıyla Bitcoin yüz üç bin beş yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Dün akşam yüz iki bin üç yüz dolara kadar düştü ki gün içinde de yüz altı binin üzerine çıkmıştı. Ama şöyle de bir tesadüf var ki dün akşam yüz iki bin üç yüz dolara cuma akşamı düştü. Geçtiğimiz cuma akşamı da İsrail'in İran'a karşı ilk o bombardımanı başlattığı gece de yüz iki bin üç yüz dolara düşmüş. Oradan geri yukarıya dönmüştü. Yani iki cuma akşamında da İran-İsrail gerginlikleri ortasında yüz iki bin üç yüze düşüp oradan geri dönmesi de çok ilginç bir tesadüf. Neredeyse kuruşu kuruşuna aynı yere düşüp aynı yerden geri yukarıya döndü. Şimdi bir gün önce hatırlayacaksınız Fed üyelerinden Waller demişti ki Temmuz ayında bir faiz indirimi de masada olabilir tabii ki demişti. Bir gün sonra hemen e, belki ona karşı cevap vermek için değil ama bir başka Fed üyesi çıktı ve dedi ki hayır, yaz aylarında çok da uygun değil faiz indirimi yapmak. San Francisco Fed Başkanı Mary Daly C N B C'ye verdiği röportajda konuştu ve yaz aylarında, ki bundan sonra artık bir tane kaldı, Ağustos'ta toplantı yok. Dolayısıyla Temmuz ayında bir indirime gitmenin uygun olmayacağını, şu anda ekonominin, ekonomik durumun bu indirim için uygun olmadığını belirtti. En uygun dönemin sonbahar olduğunu düşündüğünü belirtti ama bir tane de oraya fakat koydu. Dedi ki iş piyasasında bir zayıflama var ve her an bir krize dönebilir. Eğer bir krize dönerse de o zaman tabii ki Temmuz ayında indirime gitmekten de çekinmeyeceğiz. Bunu resmen söyledi San Francisco Fed Şube Başkanı Mary Daly. Tarifelerin etkisi o kadar da büyük olmayabilir. İlk açıklandığında bu korku çok daha fazlaydı. Ama artık anlaşmalarla birlikte tarife etkileri de bundan sonra beklenildiği kadar çok da büyük olmayabilir dedi. Onu belirtelim. Trump yine dün akşam konuştu. Ulusal Güvenlik Konseyi'ni de topladı. Yine topladı. Bugün bugünlerde neredeyse her gün Ulusal Güvenlik Konseyi'ni topluyor Donald Trump ve e, o toplantı bittikten sonra da bazı açıklamalarda bulundu. Güvenlik Konseyi Başkanı Tulsi Gabbard'ın Mart ayında yaptığı İran'ın nükleer bir silah e, yapmaya çok yaklaştığına dair elimizde hiçbir kanıt yok açıklaması tekrardan soruldu Donald Trump'a. E, yanlış biliyor Tulsi Gabbard dedi. Yani Amerikan başkanı Amerika'nın Güvenlik Konseyi'nin kendi seçtiği başkanının yanlış bildiğini e, açık açık söyledi. E, Başka açıklamaları da var. Bir ateşkesi destekleyebiliriz. Belki de İran'a hiçbir operasyon yapmamız gerekmeyecek dedi. İsrail iyi iş çıkarıyor. İran daha az iyi iş çıkarıyor. Gerçekten bu da garip bir açıklama. Çin'in savaşa dahil olmasını düşünemiyorum bile dedi Donald Trump. Kara harekatı en son isteyeceğimiz şeydir. İran'a verebileceğimiz, en fazla verebileceğimiz sürede iki hafta dedi. Bu iki hafta konusu Amerikan medyasında tabii çok fazla konuşulmaya başlandı. İki hafta içinde Amerika operasyona ya katılacak ya katılmayacak. Bunun kararı net şekilde verilecek gibi herkes okuyor şu anda. Tabii ki normal, onu da belirtelim ama bu iki hafta konusu aslında Donald Trump'ın seçim öncesi de daha önceki başkanlığında da birçok kez e, telaffuz ettiği bir konu. Yani neredeyse savaştan bağımsız olarak birçok konuda iki hafta, on gün, birkaç hafta ama çoğunda da iki hafta. Yani hep iki hafta demiş tarihte. Hemen Amerikalılar tabii eski açıklamaları birleştirip kurguda böyle çok güzel videolar yapmışlar. E, o bu anlamda gerçekten neden iki hafta diye dedi, niye iki hafta deseniz diye sorsanız alt, aslında altında öyle bir sebep yok. Mantık aramamak lazım. üç hafta da diyebilirdi, on günde diyebilirdi. Ama mantık arayacağımız konu şu ki İsrailler gerçekten Donald Trump'a ve Amerikalılara gelin bu savaşa bizim yanımızda siz de katılın baskısını her geçen gün daha da arttırıyorlar. Tabii Donald Trump aslında Orta Doğu'da savaşa karşı olduğunu söyleyen bir isim. Yani Donald Trump, geçmişteki Donald Trump aslında savaş isteyen, savaşlara çekinmeden e, katılabilecek bir karaktere sahipti ama daha sonra son yıllarda, hatta iki bin on birde bile Irak işgalini aslında çok fazla eleştirmişti ama hep bir agresiflik vardı. Ama özellikle iki bin yirmiden sonra Amerika'nın Irak işgalini daha fazla, daha yüksek sesle eleştirmeye başladı. Biz niye gittik oraya? İşte dün de anlattım, kimyasal silah mı vardı, zarar ettik, boşuna öldü o insanlar. Ama şimdi belki de aynı duruma kendisi düşecek ki tabii İran'a bir kara harekatı olur mu? Bu asıl soru. Yani kara harekatı çok bambaşka bir şey. Bir kere İran, Irak gibi o kadar zayıf değil. İran iki bin üçteki hali gibi değil. Yani en azından öyle biliyoruz. Dolayısıyla bu anlamda kara harekatını ister mi bilmiyorum. İran bir de tabii ki çok büyük. Onu da belirtelim. Şimdi Irak'ta iki bin üçte biz kuzeyden izin vermemiştik. Türkiye izin vermemişti. Ee, Amerika'nın İncirlik tarafından uçak kaldırmasına ve asker sokmasına, ama güneyden işte Suudi Arabistan ve diğer taraflardan çok fazla asker gitmişti.
Oradan bir şey olmuştu, işgal oradan olmuştu. Ama baktığınızda bugün İran tarafında yine tabii Güney, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, o taraflarda çok fazla üssü var. Oradan uçak kaldırabilirler ama kara harekatı için bir kere bir Hürmüz Boğazı var. Diğer taraf Afganistan. Oradan ne yapabilirler, ne yapabilirler onu e, hiç bilmiyoruz. Kara harekatı Irak'taki koşullara göre çok daha zor. Tabii ben bir hani bu anlamda şey değilim. Ne derler, bir uzman değilim ama en azından coğrafyayı biliyoruz. Medyayı senelerdir takip ediyoruz. Irak gibi olmayacağı aşikar. Onu belirtelim. Yani iki haftalık bir süre var. Şimdi savaş dedik. Hep savaş tabii ki. Yani kriptodan çok fazla haber olmadığı gibi olsa dahi çok önemli istisna haberler olmadığı sürece hep savaşı konuşuyoruz. Çünkü fiyatları, yani altın, petrol, bitcoin, genel borsalar, dolar endeksi, bunların hepsini şu anda belirleyen etken unsur İsrail-İran savaşı ya da bu savaşa Amerika'nın dahil olup olmayacağı. Şimdi tabii ki Amerika ilk etapta, en azından ilk etapta dahil olursa nasıl olur bu? Bombardıman uçaklarıyla olur. F on altılarla, F otuz beşlerle olur ama asıl İsrail'in bunu istemesinin sebebi Amerika'nın o kimseye satmadığı o on üç tonluk bomba ve o bombayı taşıyacak olan uçak. Onu kimseye vermiyor. Ne uçağı veriyor ne bombayı veriyor. İsrail'de dahil, Avrupa'da dahil, diğer NATO ülkeleri de dahil. Bunu belirtelim. Şimdi o B iki uçağı altı tanesi bugün Amerika'dan havalandı ve Guam adasına gitti. Bu resmi bir açıklama değil ama Amerikan medyasından Fox News'un geçtiği bir haber. Fox News'a göre altı tane B iki uçağı Amerika'dan kalktı ve Guam adasına doğru e, havalandı. Şimdi Guam adası e, Pasifik Okyanusu'nda ama Amerikan kıyılarına değil, e, diğer tarafa, Çin'e ve Endonezya'ya daha yakın, daha çok Endonezya'ya yakın olan bir ada, küçücük bir ada, Amerikan toprağı. E, tabii ki burada bir hava üssü var. Özellikle Orta Doğu için değil ama e, Asya tarafı, Uzak Doğu tarafı ve birincil olarak da Çin, Çin'e bir tehdit oluşturmak için e, Amerika'nın büyük gemileri oraya yanaşıyor. Hava üssü tabii ki orada. Oradan uçaklar kalkıyor. İşte şu anda altı tane o B iki bombardıman uçağının ki radara yakalanmayan e, bir uçak olduğu belirtiliyor ve dediğim gibi o İran'da en çok bahsedilen o Fordow üssü. Yani yerin altında, yerin doksan metre altında olan ve çok sıkı. Yani hem dağ var, dağın içinde de ciddi bir beton e, dökmüşler. Orada hani bombalardan korunmak için ciddi bir tesis olduğu belirtiliyor. İşte İsrail de diyor ki bu tesisin bombalanması lazım. Amerikalılar dışında da dünyada şu anda o tesisi bombalayabilecek, yerle bir edebilecek ki o bombanın, o on üç tonluk e, G B U elli yedi idi. G B U elli yedi zannediyorum. E, sığınak patlatıcı diyorlar ona. Bunkerbuster diyorlar. E, yani bu uçağın attığı bomba ancak e, o tesisi darmadağın edebilir ya da darmadağın etmeye yakın bir zarar verebilir. Darmadağın edip etmeyeceğinin de bir garantisi yok ama işte İsrail bu yüzden Amerika'nın dahil olmasını istiyor. Şimdi Guam Adası nerede? Tabii ki Orta Doğu nerede? Ama bu uçaklar on bir on iki bin kilometre gidebiliyorlar. Full depo. Tabii ki o riske girmeyeceklerdir. Havada kesinlikle bir şey olacaktır. Çünkü bir de dönüşü var onun. Yani o yüzden çok ciddi bir hava ikmali gerekiyor. Yani on bir bin kilometre Guam adasından İran'a on bir bin kilometre. Ama bu uçağın da gidebildiği maksimum menzil on bir bin kilometre. Dolayısıyla gidiş dönüş yirmi iki bin kilometreye çıkıyor. Ee, belki biraz daha da artabilir. Ama dediğim gibi burada e, bir hava ikmali de olacaktır. Artık Trump bu uçakları bu adaya taşıyarak bir mesaj mı veriyor? Bak geliyoruz İran, hani haddini bil, kendini bil mi diyor. Yoksa Çin'e mi mesaj veriyor ki çok zannetmiyorum, Çin'le arayı da düzeltti. Dün akşam Çin ve onun başkanı olan Xi Jinping'le aram iyi de dedi. Dolayısıyla Çin'e bir mesaj göndermek istediğini düşünmüyorum. Ama baktığınızda altı tane B iki uçağı ki tanesinin yapımı, bir tanesinin yapımı iki milyar dolar. Gerçekten radara yakalanmayan, e, belli bir hızda e, zannediyorum iki bin kilometre saatte ulaşabilen bir hızda ya da bin de olabilir. Benim yanlışım, bin zannediyorum. E, çok ciddi bir e, askeri e, uçak. Dolayısıyla bu anlamda o uçak tabii ki Amerika'nın e, savaşa girmesinin en büyük sebebi İsrailler açısından. Herkes Fordow üssü, Fordow bombalayın bu işi bitirin diyor. Trump da dayanmaya çalışıyor. Tabii Amerika'da dün de söylediğim gibi bir savaş lobisi de var. Trump'ı ve Amerika'yı bu işin içine çekmeye çalışan, bu işten para kazanan bir lobi de var. Bakalım tabii Amerika'da yani o lobiye karşı başka lobiler olduğu gibi halkın da sesi artık yavaş yavaş daha fazla çıkmaya başladı. Ha, işe yarar, yaramaz bunu bilemeyiz ama baktığınızda biz niye İsrail'in savaşını fonluyoruz? Bizim vergilerimizle niye İsrail istiyor diye biz İran'ı bombalayacağız gibi sorular da hem medyada hem sosyal medyada ve sosyal medyada sözü gerçekten fazla çıkan insanlar tarafından da telaffuz edilmeye başlandı. Kripto ile bitirelim. Kriptoda tabii dün akşamki o düşüşler, Trump'ın açıklaması, acaba Amerika geliyor mu, savaşa giriyor mu e, tartışmaları dediğim gibi videonun başında yüz iki bin üç yüz dolara kadar düşürdü Bitcoin'i. O düşüş Bitcoin dominansını ciddi şekilde arttırdı ve yüzde altmış beşinde üzerine çıktı Bitcoin. Son yayından önce baktığımda da yüzde altmış beş nokta ikiyi de aşmıştı. Tabii ki Bitcoin dominansının çıkması altcoin'lere Bitcoin paritesinde çok büyük darbe vurdu. Zaten altcoin'ler son üç senedir belli bir düşüş halindeydi ama bir buçuk sene önce belki şu anki halinden, yani bir buçuk sene önce baktığınızda bir ayı piyasası içindeydik. Daha boğa piyasası, Bitcoin'de bile bir boğa piyasası başlamamıştı. Buna rağmen bir buçuk sene önceki fiyatlarından da çok daha aşağıda altcoin'ler. Hep söylüyorum, e, savaş ortamı, Rusya-Ukrayna, faizlerin çok yüksek olması, Amerika'da durumun hiç iyiye gitmemesi, dünya ekonomisinin hiç iyiye gitmemesi tabii ki risklinin risklisi olarak görülen altcoin'lere, yani en çok kazanç eğer tutturabilirseniz yeri geldiğinde altcoin'lerdedir ama en çok kayıp da altcoin'lerdedir. Bunu belirtmekte fayda var. Dolayısıyla risklinin risklisidir altcoin'ler. Ee, burada da e, onun açıkçası cezasını mı çekiyoruz diyeyim, sabredeceğiz, karşılığını mı alacağız diyeyim bilmiyorum. Onun yorumunu herkes kendi kaybına göre ya da yatırım yaptığı noktaya göre kendi yapabilir ama yüzde altmış beşi de aşmış durumda. Ee, baktığınızda dominans da iki buçuk senedir. Yani yaklaşık iki buçuk senedir iki bin yirmi üçlerin başından bu yana çok sert şekilde yüzde otuz sekizlerden bu yana çok sert yukarı gidiyor. Bakalım nereye kadar artacak ama orada da artık sona gelmiş olmamız gerekiyor. Yani dominansın da gücü bir yere kadar göreceğiz. Takip etmeye devam ediyoruz. Tabii ki bir son dakika gelişmesi olduğu takdirde bugün de akşam da gece saatlerinde de veya yarın sabahta sizlere hemen buradan bilgisini vereceğim. Onun dışında herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum.